Bugün tuvalette bir gün geçiriyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek ve uyuyabilecek miyiz?
Maden suyu, meyve suyu, karpuz, buz kasetleri, tuvalete geçebiliriz.
Sos, domates peynir, sucuk ve yumurta, patates.
Oh, çok güzel kokuyor. Of, nasıl güzel duruyor. Tüm tuvalet sucuk koktu. Şu camı bir açayım. Çok sıcak oldu içerisi ya. Tatlımız Şimşek McQueen'li Danone. Topları da var. Karıştıralım. Videoyu çekmeden önce düşündüm, tuvalette neler yapabilirim diye. Hayır, aklınıza gelen değil. Şöyle ballı hardallı gongumuz var. Ballı hardalı seviyorum, güzel ikili. Markette ilk defa gördüm. Popkek Canga. Bakalım nasıl bir şeymiş. Üstü böyle canga gibi. Güzel ama fıstıkları biraz bayat. Canga'daki gibi değil. Ama limonlu popkek varken bunu almak haddime değil. O ayrı bir seviye. Tuvalete sıkılmamak için marketten ne aldım? Gazete. Bakalım belki ilgi çekici bir şeyler vardır. Oo, işte şimdi en güzel yerine geldik. Burada sıkılmamızı bunlar engelleyecek. Soru. 4 yerli o zaman. Soru. Kaplıca suyu, ılık, şifalı. Şifalı, evet. Oğlum bayağı kültürlüymüşüm, bilgiliymişim ben ya. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve YouTube Türkiye'nin zirvesine çıkacağımız bu sürece eşlik etmek için abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. 8 harfli, 3. harfi A. Sondan 3. Karalama. Hadi alttaki kelimeleri bulalım. Kelimelere bak. Efase, cenüp, anlatım, maltız, nosyon. Ne bunlar? Hayatımda duymamışım bu kelimeleri. 2, 7, 4, 6. 6 basamaklı sonu 6. 190, 396. Sıkıntıdan bulmacayı bitirdim. Sıkılmaya başladım. Biraz Instagram'dan Reels izleyeyim. Beni takip edip DM'den tuvalet GT yazan ilk 5 kişiye GT atıyorum. Eti balık kraker. Bu mısırlısını çok seviyorum. Sıkılıyorum ya.
Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum.
Ne yapsam ki? Küçültmüşler bunu ya. Üstünde yazıyor zaten. Daha minik balıklar diye. Bunu Cheetos'un dik kafa yüklet cipsi gibi yemek lazım. Anca böyle kesiyor. Ama tuvalette ne yapabilirim ki başka ya? İçerisi çok sıcak oldu. Terledim. Pervane de yetmiyor artık, bir çözüm yolu bulmamız lazım. Şimdi burada klima var. Tuvalet burası. Burada soğuttuğumuz havayı buradan tuvalete yolluyoruz. Tuvalet serinliyor. Vallahi kendime geldim. Evet, şimdi ne yapacağız? Mınçıka sallayacağız. Çekiyoruz. Buradan atıyoruz. Buradan tutuyoruz. Alıyoruz. Bir yerleri bir şeyleri indirmem inşallah.
Kafama falan vurmadan ben bunu bırakayım. S**eyim. İçsel huzurumuza kavuştuk. Huşu içerisinde videoya devam ediyoruz. Şimdi madem buradan çıkamıyorum, burada bir şeyler yapmam lazım. O zaman banyo yapayım. Aile evinde yaşamanın en güzel yanı yemekler. Haşlanmış tavuğumuzu da yiyelim. Tavuk değil gerçi, horoz. Hem de bu horozun bir hikayesi var. Bu bir dövüş horozu. Boğazıma durdular. Buradan dövüş horozlarına sesleniyorum. Siz de dövüşü kaybederseniz böyle olursunuz. O yüzden dövüşen horozlar kaybetmeyin. Aa, bunun üstüne bir karpuz kesmeyelim mi ya? Şerefinize. Şuna bak, böyle tuvalet çöpü mü olur? Karpuz kabuğu, yumurta kabuğu. Yemekten sonra bir ağırlık çöktü. Biraz uzanayım. Yattığım onlarca yerden daha rahat. Güzel bir film izleyeyim.
Gezmeyi de severim.
Yani her şey iyi hoş güzeldi de bir tek şöyle klozetin yanında uyumak biraz garip. Yavaştan uyuyorum. İyi geceler. Arkadaşlar günaydın. Saat 8.30 gibi alarmım çaldı. Gece herhangi bir sorun olmadı. Deliksiz uyudum. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyorum.